Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Evren. Bugün size Çakır ailesi, yani kendi ekibimi tanıtacağım. Arkadaşlar, Çakır ailesi benim MTA ve SAMP oluşturduğum için güzel bir ekip. Bunu tek yapmadım. Eski arkadaşlarım ve belirli Mert arkadaşımız var. Ona da çok sağ ol, teşekkür ediyorum burada. O da kendi ekibini benim ekibime kattı ve birleştirdik. Güzel bir ekip oluşturduk sizlerle. Arkadaşlar, Çakır ailesinin Discord adresi açıklama kısmında mevcut. Bu aileyle ne yapacağız? Onlardan size bahsedeyim. Arkadaşlar, size örnek vermem gerekirse Fivem'da biliyorsunuz GTA 5 roleplay içerikleri çeken Oyun Fatih, Burak Oyun'da çeşitli çeşitli Twitch yayıncıları var. Hem yayın yapacağız bu ekiple, hem rol videoları çekeceğiz, hem de uzun 1-2 saatlik videolar çekeceğiz. Hani doğaçlama ne gelirse, hani ne olursa size günlük ne yapıyoruz hepsini atacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hepinizi Çakır ailesine bekliyorum. Alımlarımız açık. Rolleri oyun. Güzel rol yapın. Bizim için yeter. Bize gereken hakkı, silahı vesaire veririz. Oynadığımız şu anki sunucu Aksa Roleplay. Aksa Roleplay'de silah baronuyuz arkadaşlar. Bugün ve yarın içinde size videolar gelecektir. Allah'a emanet olun. Çakır ailesine gelmeyi unutmayın.